Merhaba arkadaşlar. Köklü ifadelerle ilgili soru çözümlerimize başlamaya devam başlamıştık. Şimdi onlarla alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. Dördüncü dereceden iki, iki üzeri x'e eşitse x değeri kaçtır? Arkadaşlar burada köklü bir sayının üslü olarak nasıl yazılacağını bilelim. A üzeri x, y'ninci dereceden bir köke sahipse biz bunu a üzeri x bölü y diye yazabiliriz. Peki burada dördüncü dereceden kök iki var. Bunu nasıl yazabilirim bu kurala göre? Eşitliğimizi yazalım. Dördüncü dereceden kök iki, iki üzeri x'miş. Burada arkadaşlar ikinin kuvvetinde dikkat ederseniz yazılmayan bir tane bir var. O zaman ben bu sayıyı iki üzeri bir bölü dört olarak yazarım. iki üzeri x'e eşit. Tabanlar aynı olduğu için x dediğimiz değer bir bölü dört gelecek buradan. A şıkkı. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer soruda köklü ifadenin tanımlı olabileceği aralığa bakıyoruz. Bir köklü ifade eğer derecesi çiftse içerisi yani x eksi iki büyük eşit sıfır olmalı. Diğer tarafta da derece çift. O zaman burada da iki eksi x büyük eşit sıfır olmalı. ikiyi diğer tarafa atarsam x büyük eşit iki. X'i diğer tarafa atarsam iki büyük eşit x. Arkadaşlar bu ikisini aynı anda sağlayan x değeri ikidir. O zaman biz x'i iki olarak seçeceğiz. X gördüğümüz yere iki yazarsak a'yı soruyoruz. A eşittir karekök sıfır artı karekök sıfır artı iki. Bunlar sıfır olacaktır. Cevabımız kaç gelecek buradan? iki gelecek. Diğer sorumuza geçelim. İç içe geçilmiş iki tane kök var arkadaşlar. Burada köklerin dereceleri çarpılır. Köklerin derecesi yazılmadığı zaman ikidir arkadaşlar. Siz bunları çarparsanız iki kere ikiden dördüncü dereceden kök üç bulursunuz. Burada üçün kuvveti birdir. Burası üç üzeri x'e eşit. Ben bu sayıyı ilk baştaki yazdığım kuraldan üç üzeri bir bölü dört olarak üç üzeri x'e eşitlersem tabanlar aynı olduğu için üstler aynı olacak. X bir bölü dört gelecek. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar kök dört ve kök dokuzun x'i, e, toplamı x'e eşitmiş. X'i soruyor. Kök dördün arkadaşlar dışarıya iki diye çıktığını, kök dokuzun dışarıya üç diye çıktığını bilmemiz gerekiyor burada. iki artı üçten cevabımız beş gelecek. Bir sayı arkadaşlar kök dışına çıkarken mesela dört ikinin karesi olarak yazılır. dokuz üçün karesi olarak yazılır. Buradaki kare kökü götürür arkadaşlar. Yani şu durum mümkündür. Kare ile kök gitti, kare ile kök gitti. O zaman iki artı üçten cevabımızın beş geldiğini bu şekilde de yorumlayabiliriz. Nereden geldiğini arkadaşlar görelim. E, işimize yarayacaktır belki. Peki diğer soruya geleceğiz. Arkadaşlar bir köklü sayı kök dışına çıkarken ne olur? Az önce söyledim. Bakın burada önemli bir durum var. Eğer köklü sayımızda buradaki kuvvet çiftse, sayının da kuvveti aynıysa bunlar dışarı çıkarken mutlak değer a olarak çıkar. Ama kuvvet tek sayısı iki n artı bir, a üzeri iki n artı bir ise bu dışarıya olduğu gibi çıkar. Bakın bunlar çift. Karekökte iki var, burada iki var. Bunlar birbirlerini götürdü. Mutlak değer beş. Eksi.
Küpler birbirini götürdü. Normal parantezde eksi iki mutlak değer değil. Çünkü kuvvet tek. Burada bunlar birbirlerini götürdü. Mutlak değer eksi üç. Cevabımız gelecek buradan. Mutlak değer beş, beş yapıyor. iki tane eksi artı iki yapıyor. Mutlak değer eksi üç artı üç yapıyor. İşlemimizi sonuçlandırırsak cevabımız on gelecek. Diğer soruya geçtiğimizde arkadaşlar burada kök içinde ondalıklı olarak yazılan sayılar var. Biz bunları rasyonele çevirelim. E, sıfır tam yüzde dört yerine dört bölü yüz, sıfır virgül sıfır dokuz yerine dokuz bölü yüz, sıfır virgül on altı yerine on altı bölü yüz ve sıfır virgül sıfır bir yerine de bir bölü yüz yazabiliriz. Arkadaşlar buradaki sayıları kök dışına çıkartacağız. dört bölü yüz, dört dışarıya iki diye yüz on diye çıktı. dokuz bölü yüzde dokuz dışarıya üç diye yüz dışarıya on diye çıktı. on altı bölü yüzde on altı dört diye yüz on diye çıktı tekrar. bir dışarıya bir diye çıkarken son olarak yüzde dışarıya on diye çıktı. Hepsinin paydası on. Paydayı onu yazıyorum. Üst taraftaki sayıları topluyorum. Buradaki sayıları toplarsam arkadaşlar yukarısı da on geldi, aşağısı da on geldi. Cevabımız on bölü ondan bir çıktı. Peki buraya geldiğimizde kök dereceleri aynı olan iki tane sayının çarpımını görüyorum. Kök dereceleri aynı olan iki tane sayının çarpımı içeride tek kök altında çarpılabilir. iki kere sekiz on altı yapar. on altı dışarıya dört diye çıkar. Bu da bizim aradığımız x değerini verecektir arkadaşlar. Diğer sorumuza geldiğimizde burada bölme durumu var. Sonra biz bir kez de bunu üçe böleceğiz. Şimdi kök yirmi yediyi kök üçe bölersek tek kök altında bölebilirim. yirmi yedi bölü üç yazabilirim. İlk önce şurayı yapacağım arkadaşlar işlemimde. Burası arkadaşlar kök içerisinde yirmi yedi bölü üç dokuz yapar. Burası üç diye çıkacaktır. Ben burayı üç diye buldum. Bu kırmızı yuvarlağı. Şimdi üçü üçe böleceğim. Yani üç bölü üç var. üçü üçe bölersem de sonucum bir olacaktır arkadaşlar. Sorumuzun çözümü bu şekilde olacak. Peki dokuzuncu sorudan itibaren devam edelim sorularımıza. dokuzuncu soruya geliyorum. İç içe geçmiş olan kökler var. Bizim klasik sorularımızdan bir tanesi arkadaşlar bu. Peki böyle bir soruyla e, karşılaştığımızda arkadaşlar neler yapacağız? Buna bir bakalım. E, en içerideki kökten başlayarak en dışarıya doğru çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Beraber irdeleyelim. Burada kök dört var. Bu kök dört dışarıya iki diye çıktı. iki artı iki burası dört oldu. Bu dört. Bakın burada bir kök var. Yani soru şöyle bir hal aldı artık. yedi artı kök iki artı şurada dört oldu.
Bakın buradaki dört sayısı dışarıya yine iki diye çıkacak. Bunu artık şöyle maviyle sileyim. Bu adam iki diye çıktı. Ne kaldı benim elimde? Kök yedi artı kök iki artı iki. Burada dört oldu. Bakın buradaki dört sayısı dışarıya yine iki diye çıkacak. Ve elimde ne kalacak? Kök yedi artı iki. Bu kök dokuz demek arkadaşlar, dışarıya üç olarak çıkacaktır. Doğru seçeneğimiz. Alttaki soru eşlenik iki tane ifadenin çarpımı. Arkadaşlar köklü sayılarda eşlenik şöyledir. Kök A artı kök B çarpı kök A eksi kök B'dir. Biz bu sayıları çarparsak birinci sayının karesi eksi ikinci sayının karesi buluruz. Burada arkadaşlar ikinci sayıda kök yok. Olmak zorunda değil. Bunlar eşlenik zıt işaretli oldukları için. Ne yapacağız? Birinci sayının karesini alacağız. Eksi ikinci sayının karesini alacağız. Kök üçün karesi üç yapacaktır. birin karesi de bir yapacaktır. Aradaki eksiyi unutmuyorum. üç eksi bir cevabım iki gelecek. Çözüm bu kadar. on birinci sorumuza geçiyoruz. Buna benzer sorular arkadaşlar ulusal sınavlarda soruluyor. Özellikle D G S, K P S S gibi sınavlarda. Kök yirmi dört kök üç çarpılıyor, kök ikiye bölünüyor. Bakın hepsinde kök var. O zaman tek kök altında yirmi dört ile üçü çarpacağım. ikiye böleceğim. yirmi dört ile üçü çarparsam yetmiş iki yapar. ikiye bölersem otuz altı gelir. Bu da dışarıya altı diye çıkar arkadaşlar. Çözümümüz bu kadar. Bakın burada bir çıkarma işlemi var. Paydalar aynı değil. Ben çıkarma işlemi gördüğüm zaman ilk önce paydalara bakarım değil mi? Rasyonel sayılarda. Kök üç eksi bir eksi kök üç artı bir. Şimdi benim paydaları eşlemem gerekiyor. Burayı kök üç artı bir ile burayı da kök üç eksi bir ile çarpacağım. Paydalar eşitlenecek. Yukarısı kök üç artı bir ile biri çarparsam kök üç artı bir eksi kök üç eksi bir ile biri çarparsam kök üç eksi bir olacak. Alt taraf ikisinin çarpımından oluşacak arkadaşlar. Bir adım uzatıp yazalım. Kök üç artı bir çarpı kök üç eksi bir. Şimdi yukarısı kök üç artı bir eksiyi dağıtırsam eksi kök üç artı bir olacak. Alt taraf eşlenik iki, iki, iki ifadenin çarpımı kök üçün karesi eksi birin karesi gelecek. Şimdi arkadaşlar yukarıda kök üçler birbirlerini götürür. bir artı bir iki. Aşağısı kök üçün karesi üç. birin karesi bir. üçten bir çıktı. Bu da iki. iki bölü ikiden cevabımız bir gelecek. Çözüm bu şekilde arkadaşlar. Ben ara işlemleri biraz uzatarak gösteriyorum. Her adımı tek tek görmeniz açısından. Ee, sonucu daha da kolay bulabilmek için o ara işlemleri kısaltabilirsiniz.
Peki soru on üçe gelelim. Arkadaşlar bir sayının küp kökünü almışım. sekiz, iki çıkmış dışarıya. Evet. E, hangi sayının küp kökü iki yapar? İçerinin sekiz gelmesi gerekir. Peki ben bunu bilmiyorsam nasıl düşüneceğim? X artı birin küp kökü ikiye eşit. Arkadaşlar buradaki küp kökten kurtulabilmek için küp alacağım. Küp küpü götürdü. X artı bir ikinin küpü. Biri diğer tarafa atıyorum. X yedi. Çözüm bu kadar. Alttaki soruya geliyorum arkadaşlar. İç içe geçmiş kökler görüyorum sol tarafta. O zaman buradan başlıyorum. Kök dokuz. Bu adam üç yapıyor. on ikiden üç çıktı. Kökün içinde dokuz var. Kökün içindeki dokuz üçe eşit. Yani ben burayı üç buldum. Buradaki üç sayısı iki x eksi bire eşit gördüğünüz gibi. Bu biri diğer tarafa atarsam dört eşittir iki x olur. Her tarafı dörde bölersem x eşittir iki gelir. Cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Peki on beşinci soru. Evet bakın burada bir kural var arkadaşlar. Bu kuralı hatırlatalım. Bir A sayısı ve burada iki, burada da kök içinde B ve bu da bir kez daha kök içerisinde ise. Arkadaşlar bu B sayısını B bir ve B ikinin çarpımı olarak yazıyorsunuz. Çarpımları B'yi verecek. Buradaki A sayısı da buradaki B bir ile B ikinin toplamı çıkacak. Bu şartlar sağlanırsa büyük sayı aradaki işaret artıysa artı, eksi ise eksi, küçük sayı diyelim. Çünkü burada toplamada büyük ya da küçük olmasının bir önemi yok ama çıkarmada büyük ya da küçük olmasının bir önemi olduğu için ilk önce büyük sayıyla başlarsak daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Buradaki arkadaşlar dört artı iki kök üçteki üç sayısını ben üç ile birin çarpımı diye düşünürsem ve üç artı bir de dördü veriyor. iki de var. Şablonuma uygun. O zaman ben bunu kök üç artı kök bir yani bir yapacaktır. Eksi. Bunu da arkadaşlar bakın aynısı. üç kere bir üçü üç artı bir dördü veriyor. Arada eksi olduğu için büyük sayı eksi küçük sayının kökü. Kök birin bir olduğunu bildiğim için buraya bir yazdım. İşlemi yapalım. Birincisini aynen yazıyorum. İkincisi için eksiyi dağıtıyorum. İşlemi yaparsam kök üçler gidiyor. bir artı bir cevabımız iki gelecek arkadaşlar. Son sorumuza bakalım. on altıncı sorumuz. Köklü sayılarda bir toplama çıkarma işlemi verilmiş. Köklü sayılarda benim toplama çıkarma işlemi yapabilmem için bu sayıları kökten çıkarmam gerekiyor. Arkadaşlar kök elli sayısı için yirmi beş ve ikinin çarpımı diye düşünürsem yirmi beş dışarı